Ne kadar kaldı?
Az. Birazdan sola döneceğiz. Tarım ARM sapağı. İşte buradan. İnin aşağı. Direnmenin bir anlamı yok. İşte böyle. Sakın kıpırdamayın, yoksa vururum. Türk istihbaratının bu kadar salak olacağı aklıma gelmezdi.
Sana söyledim. Saçmalıktı. Bu adama güvenmemeliydik.
Kadın haklı. Gerçekten büyük saçmalıktı. Bunca zamandır o aradığınız veriler yanı başınızdaydı. Şimdi bu ufacık kart için ölümü göze aldınız. İşin eğlenceli kısmı şimdi başlıyor. Plan işledi. Sen de duy diye aradım. Türklerin hesabını kesiyorum.
Bir yeni mesajınız var, gelip dinleyin derim. Bu müziğe giden yol üstündeki yeni şerit. Büyük bir bestekarın atının üzerindeyim.
Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Notalar, kelimeler dolu derin denizdeyim.
Ne aynı şeyi yapıyorum ya?
Gönülden dinleyip gönül gözüyle izleyenin zaferi bam teline
Allah Allah. Arayacak mı sence?
Arayacak, arayacak.
vurur bak dilim benim. Kapa gözünü hadi seyret
Kesin arayacak.
Göreceğiz.
bu manzarayı.
Ben böyle bir şey görmedim ha.
Hadi def edelim karanlığı, ışıklar yansın hadi yakın tüm ışıkları.
Uzay dinlemede misin?
Açın sesi kısık olan kapanmış doğruları.
Şu anda telefonda konuşuyor. Hepimiz dinlemedeyiz.
Tüm satırlarımın başında bir sol anahtarı.
Hakkı dayı.
Merak etme, Tarımar kırsalına yola çıktık bile.
Belirsiz ne zaman nereden gelir ilhamım. Kalem elimde, kağıdım önümde üstadım.
Yakında görüşürüz.
2001'den gönderiyor bana ilhamı. Müzikte imtihanım her bir sayfa. Müzikte imtihanımdır her bir Her bir satır, satır başı her paragraf. Bu mesajımız geleceğidir. Ümitle ektiğimiz bütün huzur barış tohumları. Çatışmasınlar artık hiçbir zaman, hiçbir yerde hiç üzülmesin artık şu insanlığın torunları.
Ne oluyor Ariel?
İzin verin bırakın da notalar aksın. Bu mesajımız anlayanlara ulaşsın ve tüm insanlık barışın tadına varsın. Şimdi uyanın hadi herkes gözünü açsın. Bu duyduğunuz duyguların sesli aksidir. Ben ise bir kulak mektubu size getirenim.
Ariel, ne oluyor?
Zeytin dalını taşır barış güvercinleri ve zaman törpüler uçurur bütün külleri.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Sen bize sor, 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 bize sor. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz.
Bak eğer konuşmazsa kızını bulur ve öldürürüm.
Günü gelir gerekirse gene konuşuruz.
Uğruna öldüğümüz devlet arkamızda bıraktıklarımıza da sahip çıkar.
Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın.
Vatan sağ olsun der, ölür gideriz.
Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten ta uzaklara. Bir varmışız, bir yokmuşuz. Bir konuşmuşsak bin susmuşuz.
Ariel.
Günü gelir gerekirse gene konuşuruz. Yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yansın, notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta, yazılmış kalpten her bir sayfa. Önce okuyun, hissedin dokuyu. Kapalıysa gözün zaten alamazsın kokuyu. Yaklaşın gelin sokulun, notalara dokunun. Bakın görün nasıl işliyor bu sihirli dokunuş. Açılmış sandıklardaki hatıralar, tüm duvarlara yazılmış hatıratlar ve geçmişten geleceğe farklı tatlar ki hatırlatmak gerekir ve hatırlanmak. Yolumuz kısa değil, önümüzde dağlar ve her bir metrekarede örülü ağlar. Yağan yağmur gözümüzden yere damlar.